Minecraft modu Survival serimizin yeni bir hatta 52. bölümü olması lazım. Arada böyle hatırlatacağım bölümleri. Bölüm hepiniz hoş geldiniz. Şimdi elimizde ne var? Şunları şöyle seri bir atayım şöyle çünkü lazım değil bunlar bize. Şöyle tıkır tıkır at gitsin. Üzerimize fazlalık oluşturmasın. Hemen şuraya kır geç. En son biz buraya niye inmedik? Çünkü aşağısı var ve kenarlarına gidemediğimiz için. Şuradan bir yere varıyor mu? Gerçi burayı biz kırmıştık, doğru. O işimize yarayacak bir şey değildi. Buradan gideceğiz. Önce bir yemek yememiz lazım. Pişmiş yemeklerimiz. Hemen aradan çıkaralım şöyle. Buradan değerli bir şey bulabileceğimizi umuyorum. Umarım bulabiliriz. Bulamayabiliriz ama yapacak bir şey yok tabii ki. Sandıkta ne var? Almaya gerek almışız ama o yüzden alacağız mecburen. Kumumu bırakacağım. Gereksiz bunlar. Balçık lazım olabilir. Bu ne? Yakında başka bir tane şey var o zaman. Çünkü ben bunu şey yaptım. Bir dakika, bunu kapatmadık. Kapattık oğlum bunu. O zaman yakında başka bir tane daha mı var? Spawner acaba? Onu düşünüyorum da. Bu ne? Düşündüğüm şey... Evet, yakında başka spawner var ama nerede olduğunu bilmediğim için onu elleyemeyeceğiz maalesef. Alabildiğim demir falan lapisleri kıracağız mecbur XP gelsin diye. Sonra atarız bir, önemli değil şu an bunlar. Envanter mi dolu lan bizim? Ay, envanter dolmuş. Aşağıda o başka bir yer var. Ama şu anlık oraya çok da gitmek istemiyorum aslında. Şuradan alabileceğim her şeyi alıp öyle yukarı geri gideceğiz. Bunlardan XP'mizi biz seri alalım. Malum XP çok önemli bizim için. Almayalım. Gerek yok almaya zaten. Bak tekrardan doğdu. Sanırım yakında bir tane daha spawner var. Çünkü bunun başka bir açıklaması olamaz zaten gördüğüm kadarıyla. Ama spawner'ın yerini anlayamadım. O biraz başımıza bela olacak gibi. Bir dakika o zaman. Lan! Biz hemen buradan çıkalım. Bunun başka yolu yani yok gibi gözüküyor. Demir kalabilir. Havuç kalsın. Başka atılacak bir şey var mı? Şunu at gitsin. Kemiği at lazım değil. Oku at. Hatta bir dakika. Şunu atabileceğim var mı stacklenmiş? Demir var stacklenmiş. Başka atabileceğimiz bir şey var mı? Başka stacklenmiş bir şey göremiyorum. Şunu at. Şunu bir yere koyalım ya. Bu çok önemli değil. Aa, şunu da atalım. O niye oradaysa. Hay ben senin. Neyse hiç uğraşmak da istemiyorum. Gir şuraya. Oğlum lan bura niye karanlık? Kömürü ver. Ha, biz girince aydınlan demek ki. Vallahi gene bir dünya çöp attın bize. At şunu. Başka kemik at. Çok gereksiz itemler bunlar. Ok da gereksiz. Tamamdır. Şimdi bu tarafa gidelim o zaman. Bakalım burada ne varmış. Yumurta almaya gerek zaten yok. Pasta. Kesin tuzak var burada. Kesin. Şunu ver, şunları ver. Balık almaya gerek var mı ki?
Neyse uğraşmayacağım. Buraya en azından geldik. Bir şey olmadığını gördük. O kömür. Kardeşim en sevdiğim ya. Ver bakayım kömürleri. Yakında bir şeyler yanıyor. Vallahi yakında bir şey yanıyor. Başımıza bela olmasa gerek ya. Oğlum bu ne lan, kır kır bitmiyor. Toprak mı? Başımıza bela olmasın bu toprak? Şunu da ver. Çok iyi. Başka burada alınacak bir şey yok galiba. Orasından baktık. O zaman aşağı iniyorum ben. O dedi şeyi merak ettim. Bu acaba nereye kadar gidecek böyle? Biz böyle seri seri gidiyoruz da. Oğlum büyü masası falan var lan orada. Örümcekler var burada. O zaman ben buradan giriyorum kanka. Burada kesin bir şey var. Garanti bir şey var burada ya. Oğlum burada mı aşağı iniyor? O zaman bir dakika dur. Şunu koy şuraya. Şuradan başlıyoruz o zaman. Tamam bu gitti. Sanırım yolumuz birazcık. Bura nere la? Elmas falan var. Oğlum bu ne? Oğlum, bir şey diyorum burada, oğlum burada niye bu kadar elmas var? Şuraya tabak koyacağım bir şey var mı? Taş var. Tamam bütün suyu kestik şu an. Anlamadığım bir şekilde fazlasıyla elmas var burada. Yani galiba yapıyla alakalı. Tam anlamaya çalışıyorum ama. Şunu alalım hemen. Vallahi yapıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Şurada da var biraz elmas. Onu koy şuraya, kapat. Kömür mümür ne varsa alacağız demiştik zaten. O dedi biz daha ikinci yerdeki evimize biz başlamadık bile. Daha ilgilenmemiz gereken bir ikinci ev yapmamız falan lazım. Oğlum elmas zannettim bir an. Işık şey mi? Neyse gerek yok ya buraya. Almaya gerek yok onu. Buraya koyduk onu. Şuraya da hemen halledelim. Şöyle 2, şuradan 3. Devam yok. Yapacak bir şey. Kaç tane var? 21 oldu elmas. Vallahi düşündüğümden daha fazla geldi ama burada sanki farklı bir şey mi olması gerekiyordu? Çok garip bir şey yapmışlar. Buradan gitmeye devam ediyoruz o zaman. Arada bir şey var mı diye bakıyorum böyle. Çünkü bir şey gözden kaçırmak istemiyorum. Bu da gitti buradan. Var mı değerli bir şey? Oğlum değerli çok şey var lan. Niye bu kadar fazla şey var? Çöpleri at, şunları at gitsin. Onun yerine kurabiyeleri al, etleri al. Etler lazım olacak bize. Başka bir şey var mı değerli? Göremedim bunda. Sende var mı? Kurabiye al.
Bu da gitti. Buralarda başka sandık yok galiba. Şunlara baktık. Şuna baktık değil mi lan? Bak dur, o ne en tepedeki? Ha, pişmiş biftek. Her türlü işimize yarar mı? Yarar. Niye yaramasın? Ender incisi. Ne atıyoruz? Kemik at ender incisini al. Elbette bir işimize yarar bu ender incisi. O yüzden ender incisini alacağım. Allah şu anlık burada başka bir şey göremedim değerli. Buraya kadar geldik. Sanırım burası bunun tam... Bir dakika. Oğlum yakında başka bir maden gibi bir şey var anladığım kadarıyla. Dur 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 dur. Bu sefer buradan gidelim. Çünkü orası aşağı tarafa iniyor. Burada direkt bir tane büyülü masa gördüm. Değerli 3-5 bir item olması lazım aslında. Burada sağ sol gidiyor. Oğlum bir yerden örümcek mi örümcek sesleri geliyor. Hareketli falan. Sende ne var? Abi o kadar hiç mi değerli? O ne? Değerli hiçbir şey yok. Burada bir şey var mı? Görünürde. Şurada kızıltaş mı yoksa ben mi yanlış gördüm? Tamam şunları kırayım ben, malum XP lazım bize. Zaten iki tane varmış. Çok da yokmuş gibi. Üzdü ya, birazcık üzdü ama yapacak bir şey yok tabii ki. Bu ne? Bir düşündüğüm şey mi? Kızıl taşı biliyor. Alayım onu. Elbet bir işimize yarar diye düşünüyorum. O kat gitsin. Bir dakika hemen şuradan envanteri bir ayarlayalım biz. Ne atabiliriz buraya? Stok. Bu stacklenmiş. Bu da stack sayılır. Şunu da atarsan bulabildiğimiz bir şey değil. Ender incisini at. Başka? Tohumları yere atacağız. Lazım değil. Şunu at. Tohumları at. Bunu at. Başka? Başka odunu at. Burada odun yani rahatça bulabildiğimiz her şeyi geri atıyorum. İçeri aldık yanlışlıkla. Şuraya koy, en azından geldiğimiz belli olsun. Şuradan bir başlayalım ilerlemeye. Bir an düşeceğim zannettim. Biz sanki buraya geldik mi diyeceğim ama biz buraya gel... Bak ben biliyorum aşağıda zindan bir şey var. Ben biliyorum kanka çünkü aşağıda garip garip sesler çıkıyordu. Bir dakika lan. Bir an geçen çıktığımız yer zannettim burayı. Bir an öyle bir şey zannettim. Tamam burada yapacak bir şey yok o zaman. Biz burayı bitirdik mi? Son bir şey kaldı. Oraya da gittik. Tamam artık şu diğer tarafa girebiliriz. Buraya artık girebiliriz. Bir tane daha. Oo, bir tane daha çanta var. Çok iyi. Lan! Tipe bak. Korkuttu beni. Ne var burada? Kömürleri aldık. Eti al. Oğlum ölecek miyiz biz? Vallahi süt olsa zehirden kurtulurduk. Zehir değil mi o? Sütten olsa kurtulurduk da. Öleceğiz galiba. Neyse kardeşim. Altın ölümü arpadan olsun, o ne? Kırmızı ki gereksiz. Ölüyoruz. Ha, zehir öldürmüyorsa problem değil. Tamam kömürü ver. Oğlum ne biçim bir yer yapmışlar lan. Neyse bayağı bir kömür aldık. Tamam zehir etkisi geçti. Artık canımızın dolmasını bekleyeceğiz. Buraya çok da fazla kurcalamanın bir anlamı yok zaten gördüğüm kadarıyla.
Birinci çanta böyle. İkinci çanta boş zaten. Çanta işimize yarayacak ama fazlası işimize yarayacak. Buraya geldik mi biz? Gelmemişiz. Yemeklerden belli zaten. Oo, buradan nereye çıkıyoruz? Merhaba. Gelme lan. Ben biliyordum zaten buraların bir yerlere karıştığını. Lan. Bana şekil şukul yapıyorsun ha. Bir de buranın aşağısı var. O zaman şöyle yapalım. Bu benim bu kadar dedim. Buraya kadar izleyip de beğendiyseniz bir beğeninizi bir W'nizi alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.